Adım ön taraf çok sıkıştı lütfen. İki adım geri gidiyoruz. Lütfen iki adım geri çıkalım. Efendiler, iki adım daha lütfen. Ön taraftaki sıkışıklık hala düzelmedi. Lütfen iki adım daha geri. İstirham ediyorum. Aile yakınları çok sıkıştı burada. Beyler lütfen iki adım daha geri. Muhterem Müslümanlar, kıymetli hazirun. Allah razı olsun. Çok kalabalıksınız ama cemaatle kıldığımız namazlarda bazı kurallar var. Özellikle saf düzeni oluşturmaya çalışın. Arkası çok müsait. Arkaya doğru böyle genişleterek safları düzeltelim. Namaza geçeceğiz birazdan. Kısa bir tarif ile cenaze namazına geçiyoruz. Dört tekbir ile cenaze namazı kılınır. Birinci tekbirde Subhaneke duası okunur ve Celle Tenauk ibaresini ekleyerek ikinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifeleri okunur. Üçüncü tekbirde cenazeye mahsus bir dua var. Bilenler bu duayı okur. Bilmeyen dua niyetiyle Fatiha-i Şerif'i de okuyabilir. Dördüncü tekbir ile selam vererek namazlarımızı eda etmiş olacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uydum, hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala kılmış olduğumuz cenaze namazlarımızı kabul eylesin. Kılmış olduğumuz bu cenaze namazını İkbal yavrumuzun kurtuluşuna Cenab-ı Hak vesile eylesin. Kendisine Mevlamız gani gani rahmet eylesin. Menzilini mübarek eylesin. Mekanını cennet eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zevcelerine komşu eylesin. Hatalarını, kusurlarını, günahlarını merhamet sahibi Mevlamız affeylesin. Aile efradına böyle büyük bir acıya muhatap olmaları hasebiyle Cenab-ı Hak esenlik, Cenab-ı Hak sabır, Cenab-ı Hak metanet ihsan eylesin. Dile başka söz gelmiyor. Başka cümle kuramıyoruz. Aile efradı için ne desek yürekleri sevinecek dediğimizde cümle kuramıyoruz. Lakin biliyoruz ki Mevlamız büyük, biliyoruz ki Allah'ımız büyük. Bu acıyı Mevla hafifletecektir. Cenab-ı Hak inşallah metanetini, sabrını ihsan eylesin. Allah-u Teala hiç kimseye böyle büyük acılar tattırmasın. Allah-u Teala bir daha böyle acılar kimseye nasip eylemesin. Yavrumuzu ebediyete uğurlayacağız. on dokuz yaşında sahibine uğurlayacağız ama on dokuz yaşında yaşarken akrabaları oldu, ailesi oldu, komşuları oldu, arkadaşları oldu. Sizlerden helallik bekler İkbal kardeşimiz. Ona olan haklarınızı helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Allah rızası için helal ediniz. Allah-u Teala helalleşmenizi kabul eylesin. Hayır dualarınızı daim eylesin. Yavrumuzun ruhu için, bütün geçmişlerimizin ervahı için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.